Çorum'un Uğurludağ ilçesinden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Mehmet Bey'in bahçesindeyiz bugün. Ceviz bahçesi bu sene dikmiş fidanları. 2 beygirlik dalgıç motorumuz trifaze. Birazdan kuyuya salacağız. Kuyumuz 90 metre. Yaklaşık 84 metrede 4 ton su basan bir pompamız var. Bakalım ne kadar su çıkacak buradan. Kuyu yeni. İlk defa biz çalıştıracağız. Bir deneme yapmışlar gerçi de. Uzun vadede ilk defa biz çalıştıracağız. Birazdan suya bakarız. Sistemi tamamladık. Birazdan açacağız sürücümüzü. DC sigortamız.